Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ala hastalığıyla alakalı çok güzel bir video hazırladım. İki tarifimiz olacak, hem maskemiz hem kremimiz. İkisini aynı anda yapıp kullanacağız. Lütfen videonun içeriğini çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Video çok fazla uzundu ve ben en kısa e, şekilde kısaltmaya çalıştım sıkılmamanız için. Ama bu videoyu içeriğini dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Maske yaptım, her şey bitti ya veya kremi sürdüm, geçer. Hayır, öyle bir şey yok. Bu hastalığa sahip olan arkadaşlar çok iyi biliyor ki bu hemen geçecek bir şey değil. Bu sizin bir senenizi alacak bir tarif arkadaşlar. Ve eğer yüzünüze sıçramadıysa çok şanslısınız ve bunun için de size bir tarif vereceğim. Onu günlük kullanacaksınız ve yüzünüze sıçramadan kurtulacaksınız. Sadece maske ve kremle iş bitmiyor. Yemenize içmenize dikkat edeceksiniz. Videonun içinde onu da size söyleyeceğim ve lütfen çok rica ediyorum, bunun hepsini birebir uygulayın. Ee, çok emek verdim, bunu söylemek istiyorum. Ve lütfen eğer bu hastalıktan kurtulmak istiyorsanız her şeyi dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü bu sizin için çok çok önemli. Aylar sürdü bu videoyu hazırlamam, bu tarifleri uygulayıp sonuçlar almam ve bunu da söylemeden geçemeyeceğim. O yüzden lütfen siz de eğer bu hastalıktan kurtulmak istiyorsanız beni çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Yapmanız gereken, yapmamanız gereken, yemeniz gereken, yememeniz gereken her şeyi size söyleyeceğim. Şimdi sadece küçük bir tarif vereceğim. Vücudunuza göre bunu arttırabilirsiniz. Tarifin aynı birebir yapabilirsiniz. iki ceviz büyüklüğünde zencefil kullandım ve aynı şekilde kil kullanacağım ve tabii ki diğer kremimizi de yapacağız. Bunu her gün kullanacaksınız. Bu hastalığa sebep olan tek şey derideki melanin üreten hücrelerin zarar görmesi veya ölmesi. Bu da demek oluyor ki vücudumuzda, derimizde ala hastalığı ortaya çıkıyor. Şimdi melanin güçlendirici olarak zencefil ve kırmızı kil en güzel malzeme arkadaşlar. O yüzden bunu kullanacağız ve bunu her gün kullanacaksınız. Lekelerinizin o yamaların üstüne sürüp on dakika bekleyip kuruduktan sonra soğuk suyla yıkayacaksınız bunu ve sonrasında da tarifini vereceğim kremi süreceksiniz. Kremi maskeden sonra kullanacaksınız ve yatmadan önce kullanacaksınız. Günde iki defa. Maskeyi günde bir defa yapacaksınız. Kremi iki defa kullanacaksınız.
Eğer zamanınız varsa maskeyi sabah akşam da yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Korkmayın. Faydası daha çok çok olacak size. Şimdi bunu beş dakika kaynattık. on dakika dinlendireceğiz. Hem soğusun hem de zencefil suyu iyice birbiriyle özleşsin. Bu karışımı yaparken metal kullanmayın. Maskenizi yaparken metal kullanmayın. Cam kasede de yapabilirsiniz. Porselen, e, kasede de yapabilirsiniz bunu. Ölçüleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Çok fazla konuşuyorum ama mecburen konuşuyorum arkadaşlar, biliyorum. Bazen rahatsız da olabilirsiniz ama bunu tek tek size söylemem gerekiyor. Çünkü bu hastalıktan kurtulmanızı çok çok istiyorum. Bir yemek kaşığı zencefil suyu kullanacağım. Bir buçuk tatlı kaşığı da kırmızı kil kullanacağım. Siz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Çoğaltıp azaltabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Kili fazla koydum veya suyu fazla koydum. Hiç önemli değil. Yeter ki vücudunuzdan akmasın veya çok fazla katı olmasın. Buna sadece dikkat etmeniz yeterli olacak. Şimdi yememeniz gereken şeyler. Sarımsak, patlıcan, bulgur, kuru soğan, acı baharatlar, kahve yasak. Ve tabii ki stres de yasak. En büyük etken stres. Eğer vücudunuzda B on iki eksikliği varsa da bu hastalık çıkabiliyor. Demir eksikliği varsa da çıkabiliyor. Ve tiroid iltihaplanması varsa bu hastalık çıkabilir. O yüzden doktora gitmeniz daha doğru olacak. Önce tiroidlerinizden, e, kurtulun, tedavi edin. Sonra da bu karışımları uygulayın arkadaşlar. Bütün her şey doğal. Dıştan süreceksiniz. Tabii ki içten de yardımcı olacaksınız. Dediğim gibi maske yaptım, kremi yaptım, geçti. Hayır. Yemenize, içmenize dikkat edeceksiniz. Bu yasaklara uyacaksınız. Gelelim yiyecek listesine. Yani ne yiyebilirsiniz? Mısır ekmeği tüketeceksiniz. Her gün haşlanmış mısır yiyeceksiniz. Mısır çok önemli. Her gün yiyin. Çantanıza koyun. Cebinize koyun. Gittiğiniz her yerde tüketebilirsiniz. Akşamları yemekten sonra lavanta çayı içebilirsiniz. Lavanta çayı da çok iyi gelecek size. E, lavanta çayını nasıl hazırlayacağınızı az çok biliyorsunuzdur. Hazır çaylar da var zaten. Onu tüketebilirsiniz.
Şimdi size diğer e, uygulayacağınız malzemeye geleceğim. O sizin için çok çok önemli. Yulaf samanı kullanacaksınız. Bunu ne için kullanacaksınız? Lekeleriniz için kullanacaksınız. Şimdi iki üç tutam yaklaşık bir on beş yirmi gramlık oluyor. Yulaf samanını kaynatacaksınız bir litre, bir litre suda. Ağzı kapalı şekilde üç dört dakika kısık ateşte kaynatacaksınız. Ilıdıktan sonra süzüp lekelerinizin olduğu bölgeye beş dakika arayla pamuk yardımıyla süreceksiniz arkadaşlar. Ellerinizde varsa ellerinizi beş dakika içinde tutabilirsiniz. Çıkardıktan sonra tekrar beş dakika batırabilirsiniz. Vücudunuzda kalsın, yıkamayın. En az iki saat kalsın arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Aksine faydası var. Bunu sadece on saat kullanabilirsiniz. Tabii ki ellerinizi batırmadan önce bir miktarını ayırın. Kavanoza koyun. Ağzını kapatıp dolapta bırakın ve kullandıktan sonra bir daha onu kullanamazsınız. Yani elinizi batırdıysanız kullanamazsınız. Bu çok çok önemli. Her beş dakikada bir lekelerinizi ıslatın bu saman suyu ile, yulaf samanı suyu ile. Ve bunu alırken dikkat edin. Yeşilken kurutulmuş yulaf samanı olacak arkadaşlar. Buna çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi kremimizi yapacağız. Ben bir avuç kadar nohut kullandım. Siz vücudunuza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bunu bir hafta boyunca da dolapta saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz. Korkmayın. Ölçülerini arttırıp veya azaltabilirsiniz. Bu ölçü size bir hafta gider ve tabii ki ellerinizde, kollarınızda sadece varsa veya yüzünüzde varsa ona göre siz dediğim gibi fazla fazlalaştırabilirsiniz. Bunun üzerine önceden kaynatıp soğuttuğum biraz su koyacağım. Çiğ su eklemenizi tavsiye etmiyorum. Her zaman kaynayıp soğuyan suyu kullanabilirsiniz. Bunu sadece ne için kullanacağız? İyice e, püre haline gelmesi için kullanacağız. O yüzden ekliyorum. Yani herhangi bir özelliği yok. O yüzden siz onu ayarlayabilirsiniz. Ben üç kaşık kadar kullandım. Az az ekledim. Siz tabii ki e, o ölçüyü göz kararı yapabilirsiniz. Bunu şimdi iyice ezeceğiz. Püre haline getireceğiz. Pürüzsüz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ve diğer ölçüleri birebir yapmanız gerekiyor. Bunun üzerine zeytinyağı ekleyeceğim. Yani kullandığınız ölçünün aynısı zeytinyağı da kullanacaksınız arkadaşlar. bire bir olacak. Buna dikkat edin lütfen.
Nohutun sizin için en iyi özelliği içindeki asitler. Bu da iyileştirme açısından çok çok önemli. Çünkü iyileştirme özelliği var bu asitlerin ve tabii ki içeri A, C, B on iki, B altı ve E vitamini içeriyor. Bu da sizin lekelerinizin daha hızlı iyileşmesini, renk tonunu eşitlemesi ve o ölü hücrelerin canlanması için çok güzel bir destekleyicidir. Ve aynı zamanda da zeytinyağı tabii ki o da aynı o özelliklere sahip. Biz ne yapıyoruz? Bu bütün vitaminleri, asitleri hepsini bir araya getiriyoruz. Sadece maskeyi de kullanabilirsiniz veya sadece kremi de kullanabilirsiniz ama bu e, sonuç almanızı daha da e, uzatacak. Ama bu dediğim her şeyi bu videonun içeriğindeki bütün detaylarını, maskeleri, kremleri, yemeniz, içmeniz, her şeyi uyguladığınız takdirde bir sene içinde bu ala hastalığından kurtulacaksınız ve biraz daha devam etmeniz gerekiyor. Tamamen vücudunuz normal haline dönene kadar. Ala hastalığınız eğer bir seneden az süre içinde başladıysa bunu hemen birkaç ay içinde sonucunu alabilirsiniz. Bu e, çok kolay bir şekilde atlatılacak bir şey. Ama çok fazla üzerinde yıllar geçtiyse bir sene içinde bütün e, sorunlardan kurtulabilirsiniz. Ailenizde varsa, geçmişinizde varsa size sıçraması çok kolay sıçrayabilir. Ama dediğim yulaf samanını kullandığınız zaman, suyunu kullandığınız zaman bütün vücudunuza sürebilirsiniz. Diğer bölgelere sıçramaması için özellikle yüzünüze sürebilirsiniz. Yani onu yanınızda tutun, pamuğunuzu batırın, yüzünüze uygulayın. beş dakika sonra tekrar pamuğu batırıp yüzünüze uygulayın. Bu ala hastalığın yüzünüze sıçramasını engelleyecek ve tabii ki vücudunuza dağılmasını da engelleyecek. Hem lekelerinizin üzerine sürebilirsiniz hem de yüzünüze, yani sıçramayan yerlere sürebilirsiniz. Bu gerçekten sizin için çok çok önemli. Lütfen buna dikkat edin. Kremimiz böyle. Kremimizi sürüyoruz. Maskeden sonra kullanıyoruz ve üzerinde bekletiyoruz. Yıkamanıza gerek yok. Sizi rahatsız edecek hiçbir şey yok. Yulaf samanı suyunda kullanmak istiyorsanız gece uyumadan önce temiz cildinize sürüp uyuyabilirsiniz. Bütün detaylarını videonun altına zaten yazacağım. Hepsini bırakacağım. Lütfen hepsini tek tek uygulayın. Çok istiyorum. Lütfen bunu yapın. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Yemenize içmenize dikkat edin. Yasaklara uyun ve birkaç ay sonra sizden güzel yorumlar bekliyorum. Çok çok işinize yarayacak. Bunu canı gönülden söylüyorum.
Sizi seviyorum. Sıkıntı yapmanıza gerek yok. Kurtulacaksınız inşallah. Lütfen hepsini tek tek uygulayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.